Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bol aksiyonlu bir Zula'ya başlayalım. İlk kilimizi aldık, ikincisinde bayıldık.
İki kişi.
Yakın mesafe pompalıyla dert ettim. Hadi be, olmadı. Olsun, devam edelim. Kafanı göster. Kafa. Kafayı istiyor. Lan, lan adamı görmeden hemen başka bir silaha geçelim. Bana gelirken he, yanlış kişiye geldim.
İki kişi tam kafadan.
Tamam, o da temiz. Tabii ki de kafadan koçum. Kim oynuyor zannediyorsun?
İntikam.
İntikam alındı aynı. Ama bunun mermisi yok. Hemen değişelim bunu. Ya da değişmeyelim. O orada yakın mesafe pompalıyla daha iyi gidiyor. Pompalıyla beynini, kalbini alacaktık pompalıyla, olmadı. Tamam, leşi çıktı. Canını ben aldım, sen vur. Oh. Ama götü gösterme de. Selamünaleyküm. Ulan. Oğlum bir dur lan. Yakın mesafe avlarım.
Lider katil.
Hadi be, arkamdan atmış ibne.
Tam kafadan.
Ama bu... Aa, mermi bitti. Ulan şansa bak ya. Mermi bitti. Neyse olsun.
Selamun aleyküm. Bir tane yakın mesafe infaz ettim ama diğerini yakın olduğu için beni patlattı. Nereye gidiyorsun sen ya? Hayırdır? O geliyor. O gelsin. Üç kişi. Güzel. Tamam, gelmeye devam et. Lan. Aa, ölmüyor lan. Anca öldü. Beş tane sıktım sana yakın mesafe ya. Sen kimin karısı? Kime sıkıyorsun oğlum? Aha. Allah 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 Allah. Baba coştu bir kere. Götümden nefes alıyorum.
Üç kişi.
Hadi be, olsun. on yedi kilimiz var. Güzel. İlerleyelim şöyle. Oğlum götünü gösterme bana ama da başkan. Götünü görürsem. Ah, olmadı bu sefer. Olsun, devam edelim. Selamünaleyküm. Nereden attı? Görmedim onu. Her an patlayabilirim. Kime sıkıyorsunuz lan? Ölmüyor ya. Ev! Ulan zor öldürdüm onu.
Tamam, o da güzel. Nereden atıyor bu ziniye? Hadi be, olsun. Takım arkadaşım he. E nereden attı bu? Çık lan oradan. Direkt. Aa, ben bu keskin nişancıda iyi değilim ya. Hemen, hemen yakın mesafe pompalı tüfeğimle kalp nişanlanma yapayım. Sen hayırdır lan? Gelmişsin bana şekil yapıyorsun. Bozarım lan senin aklını.
İki kişi.
Selamun aleyküm. Tabii ki de iki kişi. Coştum bir kere, tutabilene aşk olsun. Ah. Şöyle ilerliyoruz. yirmi dört kill yaptık. Şöyle bir götten avlama yapayım. Kalbi gitti.
İki kişi. İntikam.
Götü gitti. Neredesin lan sen? Çok göreyim miyim ona? Dur. Şöyle biraz yakınlaşalım. Yakın mesafe her zaman pompalı daha etkilidir. Sen orada ne yapıyorsun lan? Bana şu silahını ver. Çünkü biraz operasyon yapacağım da.
İki kişi.
Hadi be. Zaten canım azalmıştı. Olsun. Kime çektin lan?
İntikam.
Ne yaptım öyle be? Aha. Bir göt herif varmış burada. Takım arkadaşım he. Affetmem. Beyninden alırım. La!
İki kişi.
Ne yapıyorum öyle?
Tam kafa.
Allah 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 Allah.
Bıçak atacaktım ve istediğimi yapamadım. Bu sefer iyi davrandım. Tamam.
İki kişi.
Sen öyle yapış kal oraya. Nereden sıkıyor lan bu? Bana yakın mesafe kelle gösterin. Uf. Nereden alır kirrek? Beni görürse tehlike. Sorry kanka. Hadi be. İstediğim gibi yapamadım. Bıçak he bana. O bıçağı atamadın en azından. Ulan canını ben alıyorum. Yeri vuruyor ya. Şimdi göster kafanı. Biraz duraksadım. Toparlayacağım.
Lan ya olmadı. Tamam, o gitti. Gene öyle merdivenden aşağı atarım.
Maçı kazandın.
Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Bayağı bir kill yaptık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Zula videolarımız gelecektir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.